Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, muhabbet kuşlarının hepsini sahiplendireceğim. Bana açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Oraya iletişim numarasını bırakacağım. Yer Ankara. Dostlar, bu kuşların daha önce ben yavru aldım hepsinden. Hepsi damızlık kuşlardır. Hepsi de renk güzelidir. Bana buradan ulaşabilirsiniz. Toplam 15-20 çifte yakın kuş vardır. Hepsi de hazır kuşlardır.